ve muhteşem bir kareografi ekranlarınızda Atiker Er Konya Spor taraftarı hem dolduruyor hem de böyle renkli gösterilerle takımlarına motivasyon yönünde destek veriyor. Harika üç boyutlu bir kareografi izliyoruz. Türkiye'nin yeni büyüğü Atiker Konya Spor <laughs> mesajı olsa gerek bu. Çünkü Dört büyüklerin formalarını görüyoruz karşı tarafta. Şampiyonluk yaşamış formalarını. Ama şimdi bir Atiker Konya Spor gerçeği var diyor tribünler. Dalçacılılar. Harika, harika. O top hareketlendi bir anda. Evet. Tam bir üç boyutlu şov var. Konya'da tribünlerde. oyna iyi kayıga Bonya'yı. Mesaj da güzel. Futbolda iddia olacak Ömer abi. Ve kareografi tamamlanıyor. Tebrikler. Futbol bu şovlarla da güzel. Kavgadan dövüşten bahsedeceğimizi bu şovlardan bahsedelim. Bravo Koyu Spor taraftarına. Yüreğin oyna, bir kayga üç boyutlu kara Ve şimdi Spike kartı açılıyor. Hani Avrupa'daki statlardan bir yok bu statında. Evet çok güzel bir stat. <laughs> Ve işte Zira Türkiye Kupası bayrağı da açılıyor tribünlerde. 1922 doğumu Atiker Erkonya Spor şey, Spor'un.